Game of Thrones'la kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlarım. Yepyeni bir bölümümüz. En son 9. seviye olmuştuk. Artık biraz daha hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorum oyunumuzda. Çünkü gerçekten geri kaldık. Ya şimdi hikaye tabanlı oynayacağım. Oyun online oyun. Online şekilde ilerleyeyim diyorum. Kardeşim hikaye bu sefer karşıma çıkıyor. Ben de şaşırdım nasıl videosunu çekeceğimi. Ama bir şekilde hızlandıracağım artık videoları arkadaşlar. Daha hızlı, daha emin şekilde ilerleyeceğiz oyunumuza. Oyunumuza geçmeden önce sosyal medya hesaplarımı YouTube'un hakkında kısmında ve videolarımın açıklama kısmında linkleri mevcut. Buralardan katılarak bana destek olabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular yine sorular olursa yine buralardan sorabilirsiniz dostlarım. Daha sonra şöyle bir geçelim. Başarım açılmış, mutluluk. Evet. Ya kardeşim gerçekten ama bir yerden sonra bu hikaye olayı baymaya başlıyor oyunda. Yani bana öyle geldi, bilmiyorum size nasıl oluyor, oldu oyun nasıl oynuyorsunuz bilmiyorum ama bana baydı yani arkadaşlar bu iş. Çünkü artık belirli bir seviyeye gelmek istiyorum oyunumuzda. Oo, bayağı güçlüymüş bu elemanlar. Ah, işte bu dostum. Oh shit. Bu yarasına bak. Ay arkadaş tam vuracaktım. Oh shit, sen bunu. Ya kardeşim ama. Çek şunun kafasına. Hop. Oo, o şekilde de ölmedin ha. Seni pislik herif. Oyunun refleksleri çok yavaş arkadaşlar. Gerçekten çok yavaş bir reflekse sahip. Yani istediğim şekilde. Yani ilginç bir durum. Otomatik dirilme, diriltelim direkt. Ah, biraz kafamızdan geldi. Ay ay. Tamam, itemları falan biraz geliştirmemiz lazım ama şu an geliştirmek istemiyorum. Niye geliştirmek istemiyorum arkadaşlar? Biraz daha ilerlemek istiyorum. Dostluk az bunu. Başka ne ücretsiz vereceğim bir şeyler yok mu kardeş? Şu ücretsiz de alalım. Tamam.
Burada bir şey yok. Kalıntı var. Bunu geliştireceğiz. Bunu bir geliştirmek istemiyorum. Şimdi alalım. Tamam. Rehbere bir girelim. Ya akşama kadar anca günlük hediyelerle uğraşıyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok arkadaşlar. Yani gerçekten bir yerden sonra sıkıyor artık bu da. Tamam. O güzel. Güzel güzel güzel. Bu kılıç kullanılır işte. Görevi baştan aldı hemen. Saldır saldırsa oğlum hepiniz bir adama. Olmuyor olmuyor, bu iş böyle olmaz. Bak Q'ya basıyorum arkadaşlar, direkt savunmaya geçiyorum. Maalesef oyun çok geç şey yapıyor. Ah. Çek çek çek. Ah. Vay hıyar ağası vay la. Hop. Vur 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 vur. Ah işte bu dostum. İşte bu. Seni pislik herif.
Kanka 2 saattir bir adam öldürememiş. Ayıp ediyorsun ha. Gerçekten çok ayıp ettin. Allah'ım şunları bir alayım.
Thank you. I will not forget your kindness.
Unutma kardeş iyiliğimi. Zaten bir kere senin yüzünden öldüm burada. Şunları bir kontrol edelim. Tamam kardeş gideceğim ya. Allah Allah. Ben bir bunları almadan bir yere gitmem. Gel. Hah, gel. İlla yani ben onları almak istiyordum ya. Bir dakika. Bunları bir alalım abi. Bunlar önemli. Hadi gidelim dostum. Hadi. Tam konuşacağım seninle. Pardon. Seri bir şekilde konuşuyoruz abimizle.
Notice us soon enough. Our blades are sharp.
Vallahi kardeş benim kılıcım pek de keskin değil ya. Ah! Seni pislik. Ah! Bir de hedefleri çok şey yapıyor arkadaşlar oyunumuz. Mesela adamın üstüne tutuyorum, diğer adama gösteriyor. Bu da otomatikmen biraz daha sinir bozucu hale getiriyor. Ah! İşte bu kadar basit dostum. Güzel. Okumuz da kalmadı ama yapacak bir şey yok. Kankacığım Sir Emil şuna bir dal ya. Ne yapmaya çalıştığını anlamadım. Geri geri tekme mekme atıyor, bir şey yapıyor da abimiz. Bayağı bir şey yok. Çek şunu. Bir Daha var sanki. Güzel. Şimdi arkadaşlar biz şu skill olayını bir şey yapayım diye çok özür dilerim. Beceriler. Ya ama arkadaş tamam yapacağız ya. Uf. Biz burada yükselteceğiz arkadaşlar yani. Üf, tamam geliyorum ya. Uf. Ne gıcık bir oyun oldu bu oyun böyle ya. Şimdi ben bu adamı takip ediyorum da kardeşim ben Witcher mı oynuyorum ya? Witcher mı oynuyorum kardeşim ben ya? Çık şu aradan. O kafanı koparırım pislik herif seni. Git Söremin şuna saldır. Şuna saldır. Elindeki kılıç çok güzel ama ya. Çok hoşuma gitti kardeş. Canı gitmiş. Hop. Oğlum biz ya eski soğusçulardanız lan. Ha? <laughs> Aa, işte bu. Sir Emil Allah seni kahretsin Emi. Allah seni kahretsin be Sömür Emil. Senin yüzünden öleceğim şimdi ya. Aptal adam ya. Yapacak bir şey yok. Camı basacağız mecburu. İşte bu.
Face me, Stealth! I demand justice for the blood of my men!
Ya hayır, önünde durmasa zaten adamı öldüreceğiz arkadaşlar. Çok güzel. Kardeş bu adam ben öldüremem. Bu adam ben öldüremem.
Önce bir senden önce şunları bir alayım. Güzel. Anlamadım. Buralar niye yakıyorsunuz kardeş? Ha? Niye adamların emeğine gasp ediyorsunuz? Oo, minimum şey canı da geçtik biz burada.
Dear friend, Father was worried you were making news.
Bu adam birazcık gıcığa benziyor arkadaşlar.
I was
Bu biraz yavşak olabilir.
Seditious words for someone my father just let loose.
I was with Sir Emil since I set foot in the forest.
Ah, yes, Sir Emil. Lost all the men under his command and had to make do with you, I see.
Geç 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 geç. Şimdi aynı. Tamam, şimdi şurada bir başarılar, bir becerileri bir geliştiremedik ya. Şunları bir geliştirelim. Gel dayı oğlum. Gelelim. Oo, bunları ayrı seviyede yükseltiyordu. Bunu da kullanıyorum. Tamam. Başarılarımızı bir alalım. Bakırcığımızı aldık. Bunları da alalım.
Kalıntı. Bunu bir geliştirmeyeyim istiyorum. Yetenek şeyinde şunu bir geliştir. Aa, seviye de düşürebiliyormuşuz. İyi. Aa, bunu geliştireyim. Hiddet kazanmamız lazım çünkü. Şimdi sen bir dur kardeşim. Külliyat neydi? Karakter bölge yazılar, kalıntı vızırtı, zırtı vırtı vıztı. Koleksiyonlar, sıralamalar, beceriler, nitelik ağacı, donanım. Donanım. Bir dakika, şimdi donanıma girelim. Şunu geliştirme. Bir dakika, bir şeyler çözeceğiz arkadaşlar. Anca çözebiliyoruz oyunu ya da. Aa, set araştırma. Neyse şimdilik bir kalsın. Atçım sen oraya niye takıldın ben anlamadım ki. Böyle yoldan gideceğiz artık. Şuradan gideceğiz. Bozkurt savaşçılar buradan geçti mi? Evet, nehir takip etmen yeterli ya da gürültü patırtı seslerini.
That one doesn't know where to stop!
Evet. Bu bölümümüzü de burada bitireceğim dostlarım. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.